İlk kayınvalidem Ramise Sultanım.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Ah,
Güzel, özgüvenli geldin.
vallahi artık inşallah gelini de bulurum. Diyelim Bismillahirrahmanirrahim.
Aç.
Kreması güzel. Baya hani oturtmuş kremasını. İrmiği de böyle pütür pütür bir şey gelmiş ama şerbeti sanki böyle tam oturttum.
Ne olmuş irmiğine?
Yani irmiğini iyice biraz daha kavursaymış. Yani ben bunu biraz daha esmer diye tahmin ettiğim için onu söylüyorum. Ama tad olarak lezzet var. Bütün bir lezzetini aldım. Hatta arada şurada, şunun altında pekmez, onlar da geldi. Yani bütün olarak lezzetli geldi bana. Tabii önümde ne çıkacak bilemiyorum. Bunu şu anlık beğendim.
Şerbeti de çekmiş.
Çekmiş. Bunun ben tam olarak o kıvamı yakalamış ama biraz fazla kurutmuş altını üstünü. Hani şambalı tatlısı dediğin zaman böyle buram buram bir...
Biliyor musun, hatırlıyor musun onu?
Biliyorum ben yedim çünkü ama biraz sert. Yani bayağı bir sert. Ona göre bu sert olmuş. Ama tadını oturtmuş, yakalamış.
Hı hı.
Şerbetini, kıvamını yakalamış. Keşke biraz daha kızımız hani şerbetlerken biraz fırında kurutmasaydı.
O daha mı doğru?
Yani onun bundaki tat onda olsaydı daha doğruydu diye.
Peki. Üçüncü tabağın
Şimdi hemen hemen lezzetleri birbirine yakın çünkü ölçüler belli olduğu için hani şekeriydi, kremasıydı, onun için apayrı bir şey söyleyemeyeceğim ama bunun biraz şerbeti çok mu sıcak döktüler? Şimdi şeyi de fırından çıkıp sıcaksa şerbeti de sıcak döktüyse hamurlaşmış biraz.
hamur mu?
Hamurlaşmış bayağı. Hani bir de dağılmaya yüz tutmuş.
Hı hı.
Hani kalıp olarak şu şekil, hani kalıpta ama sert.
Kendileri kesmişler bu arada.
Ha, evet yani evet.
Kendileri şekilli kesmişler.
Evet.
Çok hamur.
Bu evet hamur.
Şerbeti?
Şerbeti güzel ama hamur.
Bunların arasında hiçbir fark yok bence. Hani benim.
İkisinin mi?
Evet. Yani bu da böyle bir hamurlaşmış. Yani en beğendiğim, en baştaki.
Onu bitirelim, öyle geçelim.
Bu da hamurlaşmış ve bunun da lezzet alamadım açıkçası.
Hı hı.
O lezzeti alamadım diğer ikisinden.
Diğer beğenmediğinden bile aslında tadını beğenmiştin.
Bunun tadını beğenmiştim ama bunda hiçbir tad alamadım, lezzet alamadım.
Tek tadını beğenmediğin dördüncü tabak.
Dördüncü tabak, evet.
Ay, ilk kayınvalidesin, bir tık rahatsın.
Vallahi, vallahi. Ya rahatım da şimdi ben şimdi şu iki tabağın hakkına da girmek istemiyorum.
Haftanın da tam ortası.
Keşke kızımız bunu biraz daha bir yumuşak bıraksaymış. Bunda o tatlının o lezzeti aldım. Ama sert bırakmış. Ben 1'e 5 vereceğim.
Birinci tabak 5 puan.
Yani 1,
Dördüncü tabak 1 puan.
1,
Üçüncü tabak 1 puan.
3.
İkinci tabak 3 puan. Hayırlı uğurlu olsun herkes için ilk kayınvalide puanları. İki tane birin var.
Evet.
Kurtarıcı üçümüz var. O üç orada önemli bir şekilde herkesin kalbinde taht kuruyor.
Kalsın.
Zora gelen üçü veriyor.
Ama şimdi ne yapabilirim yani?
Tut. İki tane birden bir tanesi kimin canını yakıyor? Hazırsan eğer bir puanın sahibi gelinim. Aç görelim. Cansu.
Cansu.
Beğendiğim bir tabağa nasıl bir verebiliyorsun ablaya? Ya bu tabağı beğeniyorsun, tabağı beğendim diyorsun.
Ne yapayım, 5 mi vereyim hamur?
Bir de bir veriyorsun.
Hamura 5 mi vereyim? İçi hamurlaşmış.
Hamur dedi.
Bir saniye ya.
Hamur hamur. Haşlanmış resmen, irmiğe haşlanmış. Yani nasıl 5 vereyim ben ona? Nasıl puan vereyim?
Ya gerçi benim senden güzel bir puan beklemem anormal olurdu. Sen kötü tabaklara puan veriyorsun çünkü.
Haşlanmış. Yani bak.
Bak bir ben bakacağım tabağıma ya.
Gel bak.
Böyle bir şey olamaz gerçekten.
Bir hiç beğenmediğim tabak var, bir de hamurlaşmış bir tabak var. Bir bak onlara, bir de bak bunlara. Bak şunun güzelliğine. Yani diri diri de duruyor.
Hayır ya, gayet güzel bir tabak ama sen de haklısın.
Ay, sana göre güzel.
Gelinini bulman lazım ve kötü tabağa puan vermen lazım.
Herkes gelinini bulmanın peşinde burada zaten.
Ama benim emeğimi bu şekilde hiç edemezsin.
Senin emeğine değil, ben hamura niye ben puan vereyim?
Şu an benim emeğimi hiç ediyorsun yani.
Bana göre hamur.
Daha kötü tabaklar da var orada.
Olabilir, ben bunu beğenmedim. Yani tamam beğendim de hamur. Hamurun neyine ben puan vereyim?
Hamur değil benim tabağım. Asla da hamur olduğunu düşünmüyorum.
Sana göre öyle. Bana göre hamur.
Ama haklısın, daha kötü bir tabak yapmalıydım. Daha daha kötü ki senden 5 puan almalıydım.
Neden siz hala hep benim kötü, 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 kötü?
Çünkü kesinlikle iddia ediyorum ve arkasındayım ve bunun da altını doldururum.
Neden hep biz? Hayır, neden hep biz kötüyüz burada? Benim gelinim kötü. Benim gelinim hiç mi iyi tabak çıkaramıyormuş?
Biz kötüyüz.
Hep kötü tabağı veriyorsun, hep kötü tabak veriyorsun, hep.
Bunu sen bize empoze ettin. Bunu bu şekilde sen empoze. Sen
Hayır, ben gayet lezzetli tabağa verdim puanımı. Kim verdiyse de hak ederek almış o tabağı.
O yüzden mi 2 gün önce çekimde söyledin. Senin kayınvaliden senin güzel yemek yaptığını söyledi. Yemeği güzel yaptığını düşündüm dedim. Ve o yüzden benim tabağıma bir verdin.
Ben evet yemeğimi güzel yapıyorum ve ben buradan gittim 2 gün çalıştım.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben de Cansu'ysam seni bu hafta buradan gönderirim.
Buyur.
Hadi bakalım.
Odri meydan.
Hodri meydan.
Hadi bakalım hodri
Odri
Aynen öyle.
meydan.
meydan.
Seninle konuşmuyorum, kayınvalidenle konuşuyorum.
Hadi bakalım. Ben de seninle konuşuyorum farkındaysan.
Benim adım da Ramise ise ben de seni gönderirim.
Benim adım da Cansu'ysa 26
Hadi bakalım.
Göreceğiz.
yaşındayım, Adanalıyım. Ben bu hafta sana el sallarım.
Sen itibarını bitirdin. Benim gözümde sen iyi tabağa 5 versen de.
Senin gözünde itibarım bitmiş olabilir ama patronumun gözünde çok yukarılardayım.
O zaman işe devam edebilirsin abla.
Hangi patronun? İş yerinden bahsediyorsun.
Evet.
Tutar mısın? Burada bir kaçış puanımız var. 3 puan. Herkes üstüne gelmesin diye genelde yapıyor kayınvalidelerim. Bakalım kime gitti? Biz bu tabağı beğendik. Tek kusuru fazla kurutmuş dedik. Aç görelim kimmiş o gelin. Tuğba.
Evet, tıraşçı Ramise abla.
Buyur canım.
O kadar emindin ki o tabağın benim olduğuna. Bak ona 3 verirken de benim olduğumu bilerek 3 verdin, sırf konuşmayayım diye.
Hayır.
Ama bu benim konuşmamı değiştirmez.
Ben?
Neden? Durdun durdun, ikinci tabak çok güzel de. İkinci tabak çok güzel de. Bak veremiyorsun, en iyi veremiyorsun. Çünkü senin fıtratında bu yok.
Hayatım kuru kuru. Bak kuru.
Neresi kuru?
Ben böyle bunu alırken bile zorlanıyorum bak.
Neresi?
Gel bak nasıl kuru.
Hiç yedin mi şambali?
Aa, ayıp ettin.
Nerede yedin?
Çok yedim tatlıcılarda.
Nerede yedin?
Bak buyur bak.
Şimdi bir sen müsaade, tabağım açıldı göstereceğim. Bu tabak, bir sen Mustafa abi çeker misin?
Bak.
Bu tabak sert mi? Bak, bak şambali böyle olur.
Sert. Bana sert geldi.
İşte çünkü sen tıraşçılar genelde bunu sert sevmez. Yumuşak sever.
Tuğba'cığım çok rica bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Sizin oraya gelmiyor galiba.
Bir şey söyleyeceğim. Senden ve herkesten çok rica ediyorum. Bir daha bu tıraşçıyı
Yok, kullanacağım. Sen benim tabaklarımın
kullanmasanız ben çok sevineceğim.
hakkını bitmedi, hayır.
O gitti geçti. İkide bir benim aşçılığıma ve bütün aşçılara siz bu şekilde hakaret edemezsiniz.
Bütün aşçılar.
Tıraşçı ne demek ya?
Müsaade et ben.
Yeterin artık.
Tamam bir dakika dur, ben konuşacağım. Bütün aşçılara derken
Ne demek tıraşçı, tıraşçı, tıraşçı?
ben bütün aşçıların ellerinden öperim. Ama sen bu olmuş tabaklara.
Bana da tıraşçı diyemezsin.
Ya dur ben konuşayım Ramise abla, müsaade et ya. Tıraşçısın sen. Sen benim
İkide bir mesleğimle alakalı benle alay edemezsiniz.
alay etmiyorum.
Ediyorsun.
Sen yemek yapmayı bilmiyorsun Ramise abla.
Ben çok güzel yemek yapıyorum.
Ya yemek yapmayı bilsen.
Çok da güzel yemek yapıyorum. Çok da güzel tatlı yapıyorum.
Tamam.
Bir gün müsaade etseler de geçeyim oraya yapayım. Bu ne ya tıraşçı tıraşçı, yeterin artık.
Sen buraya geç, 40 dakikada bir yemek çıkar.
Vallahi 30 dakikada çıkarırım senin çıkaramadığın yemeği.
Yapamazsın.
Yaparım.
Akşam otelde yap göreyim.
Yemek yapacağım, sen de gör.
Dakika tutacağım.
Tut.
Ya ne kanıtlamaya
Yemeği de ben seçeceğim.
Tut.
çalışıyorsun? Yapmak zorunda falan değilsin.
Bu ne ya, tıraşçı tıraşçı, yeterin artık.
Ramise abla sen yapamazsın.
Ben mesleğime sonradan girmiş olduğum mesleğime bu şekilde davranamaz kimse.
Yapamazsın. Yapamazsın. Ben davranırım.
İkide bir tıraşçı tıraşçı, bu ne ya?
Sen benim olmuş tabaklarıma bir verdiğin zaman olmuyor ama değil mi?
Yeter. Diyemezsin. Diyemezsin, tıraşçı diyemezsin.
Sen bağırarak da üste çıkamazsın Ramise abla. Bak yaptın, yap.
Ben kendimi, mesleğimi bu şekilde rencide edemem.
Evet bence de.
Tamam mı? Ve mümkünse bu kelimeyi bir daha kullanmayın.
Aa. Tıraşçı Ramise abla. Böyle çok konuşarak bastıramazsın. Ben yine konuşurum. Yine konuşurum. Yine konuşurum.
Hasbinallah, ya Rabbim sen bana sabır ver, sen bana sabır ver. Kurban oldum Rabbim, sen bana sabır ver.
Evet, yerden yükselme başladı.
Sen
Evet,
Bir saniye, iman
bana sabır ver.
evet.
yükleniyor.
Çünkü sen...
Sen bir sus, biz Tuğba'yla konuşuyoruz. Tuğba bana tıraşçı diyor. Sen de desen sana da aynı yüklenirim.
Tıraşçı.
Bak getirme beni oraya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Gelebilirsin.
İnsanların
Aa!
Çok ayıp.
hassas bir noktası var.
Hala bak ben burada ciddi bir şey söylüyorum.
Benim de hassas noktam var.
Ben mesleğimle alakalı bir daha bunu duymak istemiyorum.
Yaptığım, emek verdiğim olmuş tabağıma bir veremezsin.
Arkadaşlar gerçekten işin tadını kaçırdınız ama.
Yeterin artık ya.
Yani bir şey susuyoruz susuyoruz ama.
Tatlandırırız, rahat ol sen.
Burası bir yarışma ve ben puanlarım bu. Bitti.
Ramise abla bunun yarını da var. Sen yine benim olmuş tabağıma puan vermeyeceksen ben seninle her türlü tartışırım. Burası
Tartış, tartışabilirsin.
da bir yarışmaysa sen bana hak ettiğimi vermek zorundasın.
Evet tartışabilirsin. Ama mesleği de öne sürerek tartışamazsın.
Bak sen bana benim hak ettiğim puanı vereceğin güne kadar ben seninle tartışacağım.
Tamam. Ben de tartışırım. Sıkıntı yok.
Şu tabağa 5 puan vermişsin şekerim.
İş.
Tuğba çıktı, Cansu çıktı.
Neyse.
Kendi gelinimiz mi, Yeşim mi 5 puanı kaptı. İlk kayınvalidemin 5 puanı acaba kendi gelinimize mi gitti, rakibe mi? Açar mısın? Yeşim.
Afiyet olsun.